Yol cinsi Abdullah Gökhan Dellal arkadaşımızın damızlıklarından ürettiğimiz bir kovan.
Maşallah. Maşallah.
Oo, süper.
Gökhan öpüyorum seni Gökhan.
Her tarafı sırlanmış bir çıta çıkardık. O müthiş. Diğer tarafı da mı öyle Saim Bey?
Bakın.
Harika.
Gökhan kulakların çınlıyor mu Gökhan?
Ay bir tane daha.
Kalite tesadüf değildir.
Evet, karniyol arılarımızın ne kadar çalışkan olduğunu görüyoruz.
Evet. Özellikle Abdullah Gökhan Dellal arkadaşımızın üretmiş olduğu damızlıklardan.
Maşallah.
Tek olumsuz yanı bel fıtığı olması değil mi abi?
Evet. Allah'tan İsa'da bel fıtığı derdi yok da.
Çok şükür.
Ben geçen hafta ameliyat oldum. Geçen hafta dedim, neredeyse bir ay oldu.
Biraz sonra sağacağımıza merdiven isteyecek zaten.
<laughs>
Onu merdivenle çıkacağız.
Ve sonuncu çıta. Evet. Böylece
Evet.
tamamlamış olduk.
Maşallah bir tane de kasnağımız var burada.
Muhtarım nasıl durum vaziyet?
Çok güzel maşallah.
Evet. Islah edilmiş arı gibisi yok. Bakımıyla, balcılığıyla mükemmel. Sakinliği zaten. Sakinliğine zaten denilecek bir şey yok. Maşallah. Buradan Gökhan abiye bir mesaj gönderelim. Seneye bize damızlık ayarlasın. Maşallah. Kızlar ne yapıyorsunuz? Maşallah. Hakikaten de damızlıkların maşallahı var. Üretilmiş olan F1'lerimiz de maşallah. Yani onca sözün, mevzuatın karşılığını vermiş durumda.
Maşallah.